Vefa Hazretleri kimdir? Vefa Hazretleri, Osmanlı'nın manevi önderlerinden biri olarak kabul edilen önemli bir mutasavvıftır. Asıl adı Şeyh Muslihiddin Mustafa olan Vefa Hazretleri, 15. yüzyılda yaşamış ve özellikle Fatih Sultan Mehmet ve II. Bayezid dönemlerinde büyük bir saygınlık kazanmıştır. Tasavvuf alanında derin ilim sahibi olan Vefa Hazretleri, Vefaiye tarikatının önde gelen isimlerinden biri olarak kabul edilir. İnsanlara ahlaki, dini ve tasavvufi öğütler vermiş, halk arasında büyük bir sevgi ve saygıyla anılmıştır. Osmanlı'nın yükselme döneminde, İstanbul'un manevi atmosferini şekillendiren en önemli kişilerden biri olmuştur. İstanbul'un fethinden sonra, Osmanlı başkentinin ilim ve irfan merkezi haline gelmesi için büyük çaba göstermiştir. Öyle ki, yaşadığı bölgeye onun adı verilmiş ve bugün Vefa semti olarak bilinmektedir. Aynı zamanda, Osmanlı'da kurulan Vefa Vakfı ve Vefa Lisesi gibi kurumlar da onun manevi mirasının bir parçası olarak görülmektedir. Vefa Hazretlerinin İstanbul'un Vefa semtindeki türbesi, bugün hala ziyaret edilmekte ve manevi bir merkez olarak kabul edilmektedir. Osmanlı tasavvuf geleneğinde derin izler bırakan bu büyük zat, sadece ilmi yönüyle değil, aynı zamanda ahlaki öğretileri ve halk arasındaki etkisiyle de hatırlanmaktadır. Onun öğretileri ve manevi mirası, Osmanlı'dan günümüze kadar ulaşan en önemli tasavvuf miraslarından biri olarak kabul edilir.